10.
Bıraktım bana
Vur atla vur atla vur. Timing'e bak, atla vur. Vur üstüne vur üstüne vur.
Hadi.
Üstüne vur üstüne vur.
Vur vur direkt.
Abi hiç durma, yürü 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 hazır. Magelere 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 dibe en sol en sol dibe dibe yürü. Lan Muaz yürü lan. Hazır atla vur solla. Güm. Allah sabır versin abi o tepedekilere. Şu birliğe vursan sonra Malis. Maybe one bay öyle bir şey. İçin sap. Klan parti başına var en sol tepede. Desmen de ben de hazır. At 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 Z bas Z bas. Z bas tepe vur.
Arkam beni gör, mage'ler geliyor.
Z bas tepeye vur bir vur bir vur. Fullledim ben. Mazisken devam. At teknik kürünü. Devam az.
Sol mage mage ağacın altı. Sol dip bizim.
Bir geri gel tamam gel bana doğru gel. Gel geri.
80 kür ver.
Bir link var mı?
Ağır.
En sol benle gel benle gel benle gel. Arkan Z bas üstüme Z bas üstüme Z bas Z bas Z bas Z bas üstüme Eko.
Aldım mı?
Bekleşim. İptal sağındaki birliğe vur Malis. Erkeğe vur sonra erkeğe vur sağda.
Nesi yok.
Sol mage'ler birlik var.
Erkeğe vur deber hazır. En sola. At vur torlu.
İşi vardı.
At vur at vur at vur at vur. Sağa doğru sağa doğru vur sağa doğru vur sağa doğru vur. Sağa doğru devam et aldım ki.
Normal sat.
Devam et devam et. Sağdan devam et 960. Oradan sürsene. Sabah sol iki birliğe Malis'le.
Maybe'ye vursana. Maybe.
Muaz ölecek. Tar için tara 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 fullledim.
Kür aldım biraz. Onu attım.
Dim dim fullledim fullledim.
Koşuyorum.
Fullledim. Destar meş hazır. At çık at çık gel CC çık abi. Gel tek. Gel geri. Geldim size doğru. Tam dön dön sola dön sola devam. Dön sola yürü. Bile doğru sür.
Sol mage birlik var.
En solda mageler var.
Var mı blink?
Var yürü.
Tam sağını tara. Sağını bile vur bile vur sağda. Bile vur sağda. Sağını tara sağını tara sağını tara. Tara tara tara. En sağdaki bile hazır.
Önüne çıkacaklar. Önüne çıkacaklar.
Tamam sen devam et. Tara işte tara şu bile doğru tara. Tara tara sür tara sür. Gel yürü. Destar Muaz da yürü la yürü durma. Yürü lan. Abi tara oradan tara tara. Sollu magilere doğru Billy Malis. Şirof murof bir şeyler.
Sol tara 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 tara.
Soluna soluna Eko.
Sollu.
Vur şimdi abi sollu.
Vur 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 vur.
Vur önüne vur vur keseceksin hepsini vur. Vur tara vur tara vur sür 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 sür.
Hadi sol botman bizim.
Döndüm. Dön gel. Desben de dönünce hazır. At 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 vur solla. Güm. Abi. Baba yel bilgisayar çöktü.
Mele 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 mele.
Arkan tara arkan tara arkan tara arkan bille vur. Bille vur bille vur. Abi fullledim ben buraya bırak.
Attım ben kür attım.
Tamam devam.
Atsana vur, atsana vur. İçinde atsana vur.
Bile çevir bile çevir bile çevir. Üstüne Eko solla vur.
Koşuyorum ben.
Hem bile çevir bile çevir tors ver. Kürüstü Malis bırakma Kürüstü Malis bırakma. Ölecek bırakma. Desper Muaz'da Muaz'da Muaz geri dön. At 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 Muaz'da bille vur. Bille vur bille vur sağda. Bille vur tors ver. Üstüne ko. Güm. Vur arkaya doğru vur. Sabladım.
Sonra Pres'e gel. Parti başkanı Pres'e vur.
Evet bille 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 Malis dedim. Z'den siliyorum.
Sür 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 sür.
Ben bekledim sizi.
Geliyoruz.
Evet Muazz'ın üstü kanka bekliyorum.
Oo bayağı var lan, bayağı var lan ora.
Evet sokarsın Muazz'ı.
Des mesafesinde hazır. At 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 tara oradan at tara atabiliyorsun at tara atabiliyorsun at tara atarım abi.
Kanka onu atman lazım.
Sağlı magelere gittim. Sağlı magelere gidiyorum bak.
Attım attım ben attım. Attım.
Gördün mü magelere?
Mokır tıkla Mokır'ın üstüne Eko vur şimdi.
Üstüm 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 üstüm.
Ben bir tane onu doldurdum. Çükür aldım şimdi.
Vur patlayacak bura vur. Sapladım
Ya beni mi
Tamam aldım aldım.
arkasına.
keseceksin amına koyayım?
Arka sap arka sap. Abi des dönünce hazır.
Yanı kürbap bir daha.
Atla Moza atla Moza atla Moza atla Moza atla Moza sol Eko vur.
Kanka sana bilerek yapıyorlar bunu.
Patladı ora.
Mage tara mage tara.
Onu da kestin güzel. Oğlum en sol dibe yürü yürü arkaya. Desler one punch'la one punch at sollu vur.
Attım on.
Sollu vur. İki atacağım. Sağdan sağdan devam et sonra. Sağdan devam et aldım onu.
Çıktım ben oradan.
Buraya da vur, buraya kalanları vur.
Devam et evet tara tara tara. Arkan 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 arkan.
Tek attım.
Aldım kendime tek.
Fulledim.
On atman lazım.
Fulledim.
Arkan. Evet arkaya doğru tara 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 sür arkadan sür. Evet. Döndük suya baba.
Evet yürüyor.
Sollu evet.
At at at.
Hazır.
At adım at. Attım on.
Kanka yaşatmazlar orada.
İki atacağım devam et.
Kimse yaşatmazlar.
Aldım iki soldan oyna.
Onun solu da var. Kitim ben.
Torlu Z'den sür ya arkaya.
Destar Mage'de hazır.
Evet. Evet yol yol Dester meşte meşte yürü ya da Mokur'da.
Ben de çıktım kanka ikisini.
Mokur hazır. Atla vur. Güm diye var ya ses geliyor ya. Vur.
Bokçular sıkıyor bana.
Tara buradan tara.
Ölüyor.
Tara üstüne tara sudan sudan kanka.
Attım tekrar ölme. Ölme lan.
Sudan.
Esat Mage'de, Mage'de sat, Mage'de sat, Mage'de sat, Mage'de sat,
Tam mece çık mece çık gel.
Fulledim.
Mage'de sat.
Mage'nin arkası tarayarak, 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 tarayarak.
Full bıraktım. Arkan sap. Üstüne sol Eko.
Z, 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 Z.
Vur üstüne vur üstüne vur üstüne Eko. Kür at kür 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 kür.
Şerife doğru.
Çok iyi.
Fullledim. Z bas Z bas Z bas Z bas Z bas Z bas. One tek.
En öndeki var. Zaza dayı. Zaza,
Fulledim.
Evet Z sür Z sür Z sür Z sür Z sür Z sür.
Zaza, Zaza, Zaza. Z, Z, bildi, bildi, bildi.
Z sür.
Perfect, perfect, perfect Z'de.
Emin fullledim kürle. Dester meşte.
Des döndü Mage, des döndü
İster
Aç çık mece aç çık aç
Mage.
bak at, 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 at.
çık aç çık aç çık abi terse gittim beni alırsın. Attım kendime kür ben. Beni alırsın.
Fulledim.
Gökhan'ı geçme.
Tara.
Üstüne.
Gökhan yere vurdur, yere vurdur.
Evet Z Z Z bekle bekle. Z'deyim Z'deyim. Bir daha üstüne ko. Vur şimdi. Vur.
Attım kür. 10.
Bak.
Hepsi ölür.
Fullledim sabladım. Z bas oraya korkma. Z bas Z bas Z bas.
Tara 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 tara.
Z sür sabla Z bas.
Billi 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 billi.
Soldaki bildi, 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 bildi.
Evet Z'den boyuyorum Z'den boyuyorum.
Sollu gel, sollu soldan
Arka.
Sağdaki parti
gel.
Tara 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 tara.
başına Price. Price'e vur.
Arkaya doğru Eko. Vur şimdi.
Hava tek.
Uzat şimdi arkaya. Uzat şimdi. Uzat. Uzat oraya fullledim.
Kaç 1920.
Ah be. Attım bir yer sana olarak tek.
Attım 10.
960 geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Arkana sap. Dön şimdi yaylın üstüne doğru. Eko. Vur şimdi yaylın üstüne.
Çıkmadım.
Fulledim.
Vur.
Kanka çekme beni bak öyle.
Arkadaki birliğe git vurma listleri. Soldaki birliğe çevir süperle.
Attım kür. 10 yok.
Tara oraya tara fullledim tara. Z bas üstüne Eko. Şem.
Fulledim.
Vur üstüne Eko, vur üstüne Eko, vur üstüne Eko, vur.
İleri vurun kanka.
Eko vur üstüne. Şu birliği tol süper arkadaki git. Sağdaki birliğe git. Malis.
Fulledim. Atamadım şimdi attım.
Tara tara birliğe tek yiyecek, birliğe tek yiyecek. Vur birliğe. Tara tara önünü. Ben buraya bir son 5 dakikayı kaydettim. Emin sen de burayı YouTube'da kullan hacı. En son birlik magelere ölümüne.
Hazır.
En sol, en sol, en sol hazır.
Hazır.
Atla vur.
Kampanya tek.
Kaldır orayı, kaldır orayı, tara oradan, tara oradan, tara. Bizim tepeye doğru beyler, bizim tepeye doğru, bizim tıkla gel.
Fulledim.
Dön, dönme, arkaya dönme, arkaya dönme, dönme.
Kadir'im beni gör. Kadir beni gör. Gittim.
Dester yayıldı hazır, gir. Gir.
Okey okey.
Atla vur, atla vur, atla vur, atla vur oraya, atla vur oraya. Çok
Gel tek.
Ölümüne girdim ben.
iyi lan, çok iyi, fullledim.
Pres kes, pres kes, pres kes. Tamam tamam
Fulledim
Devam et, tara oradan,
tamam.
küre.
tara, tara sür, tara sür, açtık, açtık, sür.
Dur valla Şahin sikeceğim
Bir
Arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya
belanı ya.
full beni sürüyor Emin ya.
doğru, arkaya doğru.
Fulledim.
Arkaya doğru sür. Sabladım gidiyorum. Geliyorum.
Çok açılmış. One Punch'a desat tara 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 tara.
Abi, ay üstüne ay istiyorum ki ya.
Kaç tek.
Tamam sıkıntı yok. Suya doğru gidiyorum.
Devam et sağdan.
Sudan gidek, sudan gidek, sudan gidek.
Evet Mokur görüyorum, Mokur görüyorum, Mokur görüyorum.
Gel.
Mokur attım kürünü.
Gel benimle gel, benimle gel.
Attım kürünü, devam et abi sen.
Gel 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 buradan düz yürü.
En solum var, gördün mü mageleri? Sağdan sola.
Sol yol.
Evet çık şimdi sola.
Evet.
Evet git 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 sola koy.
Evet.
Önüne üstüne üstüne vur.
Vur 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 vur.
Vur üstüne, vur üstüne vur.
Hadi. Hadi.
Üstüne vur, üstüne vur.
Vur vur direkt tara, vur direkt tara, vur.
Yapma oğlum, ne yapıyorsun?
Tara üstüne, tara tara sabla.
Kolumu
Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Tara burayı. Tara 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 tara.
Torunun önce söyle.
Evet evet hazır. Solla solla.
Solun gençler.
Bana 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 at, bana at, bana vur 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 at vur at vur at vur at vur.
10 at, 10 at, 10 at, 10 at.
At vur attım. Vur.
Evet tamam suya tekrar gir, suya tekrar gir.
Tamam sür oradan sür. Mokur gör, Mokur gör, aynı yerden oyna.
Gel benim kafamdan oyna kanka.
Tara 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 tara. Soldaki bile Malis en solda. Abi sana tek attım.
Herif kırdı beni amına.
En sağ su birlik var, en sağ su.
Evet hazır hazır.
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 Atla vur.
One punch tek, 10 yok.
Kaldır orayı.
Çok güzel, çok güzel.
Selamünaleyküm.
Abi çok iyi on lan. Helal lan Emin.
Fulledim şimdi.
Emin var ya bitirmişsin bu oyunu birader.
Sollu çık şimdi, sollu çıkın kanka.
En sol en sol en sol en sol en sol. Emin var.
Sollu birlik var hazır.
Easy.
Evet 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 hazır bekle Toruz abi. Bekle hazır.
Buna çiftle.
Bekle en sol en sol en sol yürü en sol yürü en sol yürü.
Gördüm gördüm duvarda vurdu. Hazır.
Taraya taraya evet en sol en sol yürü hazır atla vur. Solla. Atla vur oraya. Vur kes vur kes oraya vur kes vur kes.
Uzak kaldım ya.
Sabitle sabitle.
Kes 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 kes. Birle doğru birle doğru oradan tara.
Siz orayı temizleyin, ben burayı temizliyorum.
Tara oradan tara. 960. Sür abi.
Benim çar ölecek gibi.
Muaz.
Geri gel. Toplanalım bir abi, dağınız.
Sandaki böyle.
Fullledim abi senin için. Gel abi herkes al. De sonra bende. Harcama. Harcama hazır. Yaklaş. Yaklaş hazır. Atla vur sağlam. Düz vur düz vur düz vur. Şimdi hepsi ölecek vur. Vur tara vur tara vur tara.
Çok güzel, çok güzel.
Vur tara soldaki birliğe vur.
Solun geliyor, solun solun solun.
Bir gittim.
10k var 10k var git git attım onu attım onu git.
Arkası var. Kalan ekoları vur. Kalan ekoları vur. Tara.
Muaz ölme lan attım teknene.
Mage tarayın kanka, presleri vurmayın.
One Punch 1920.
Cüce
One punch tek.
Bütün parti kuleye dön.
cüce cüce.
Komple bizim geri kule.
Fulledim.
9 at tamam. Evet abi yürü. Sola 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 sola. Suya. Suya doğru yürü. Muaz yürü. Dester Muaz da hazır.
Muaz atlara, Muaz at.
Atla vur önüne. Vur önüne Eko. Evet tarasan oradan.
Öne devam, öne devam, öne devam. Muaz sağlı bak. Sağıma geri gördün yolu.
Sağın full sağın full sağın full sağın full magelere doğru. Dester tekrar Muaz da hazır.
Boğaz tek.
Nereye tarayarak?
At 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 Muaz at Muaz at Muaz at Eko vur. Düz vur düz vur düz vur tara düz vur tara. Tara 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 titret.
Fulledim.
Tamam çok iyi. Tara oradan tara tara. Tara oradan. Tara sür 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 sür. Sür abi. Dester ben de tıkla gel. Acil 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 tıkla gel.
Arkadan geldim.
Acil bak acil. Acil.
Sürpriz.
Hazır. At vur altına seri. Vur. Kes sol, yürü, soldan yürü soldan yürü. Bile vur Malis. Kes oradan bile de böyle.
Allah'ım tarıyorum.
Tara abi tara Z'den sür. Z'den sür. Soldaki birle git. Soldaki birle git Malis.
Hadi.
Vur ona. Evet sağ dip abi uç gördün mü? Şey. En sağ çapraz giriş.
Bekle, hazır. Büyümüş. Hazır.
Bekle hayır hayır göremedim. Ben yanlış yer açacağız. İçin tara için tara.
Al melek tara, melek tara.
Var mele vur mele vur mele vur
Zırhlı da zırhlı.
İkinci tara.
mele vur mele vur. Bile vur.
Parti başına press.
Deli de böyle. Vur oraya.
One punch.
Fulledim. En sağ birlik hazır.
Hazır.
Atla vur.
Tara oradan, tara oradan, tara oradan, tara. Dest dönünce bana arkana dön, arkana dön, arkana dön, birliğe vur gelişine. Birliğe vur. Tam sıkıntı yok. Destler Muaz da hazır. At vur.
Fulledim.
At vur Muaz, at vur Muaz'ı. Yel tek havada. Fullledim.
Muaz tek.
Devam et, tara oradan, tara arkana sap.
Süperliyim kür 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 kür.
Geldim küre.
Ölmezsin abi, kür attım. Devam.
Fulledim.
Devam et, attım teklisinde.
Mele geliyor, mele geliyor, mele geliyor.
Destler meşte, meşte hazır. At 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 at, vur üstüne, vur üstüne, acil acil acil, eko vur üstüne.
Meç kür.
At vur.
Meç tek ben öleceğim.
Tamam attım kürünü ben, sıkıntı yok.
Gökhan'ın arkası temiz.
Besat bana çek, Besat
At çık,
Gökhan'ın arkası
bana çek, Besat bana çek, Besat bana
at çık.
bana
Destek yok, destek yok, destek yok.
çek, Besat bana çek.
Ben öldüm, ben
Fulledim.
Arkama dön, arkama dön, arkama dön, arkama dön, arkama dön, ölmeyeceğim, arkama dön.
öldüm, ben öldüm. Çok iyisin abi la. Fullledim. Körüm.
Mage, mage, arkan, arkan, arkan.
960.
Booster at, booster at, booster at.
10 yok. Yok.
Ondan sonra mage, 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 mage.
Öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz.
Koş, tepe dur, bol dur, bol koş, bol dur.
Abi körden çıkma dışarı ya.
Gör gör.
Yürü yürü yürü, tutuyorum ben seni, yürü.
Emin durma.
Abi alırsın. Sabla başlayacağım.
Kadir bir sap.
Sab arkan sap. Gelen Z basın, gelen Z basın.
En buff atarsın.
Gelen Z basın. Arkan Eko vurma gelere. Hemen Z'den birliğe vur süperle. Neredeyim Emin?
Fulledim. Atacağım kür. 10 yok.
Arkadaki birliğe git Malis. Dönüyor dönüyor cooldown'u 960 yakıştır.
160.
Dön dön attım.
Buz bak.
Sağ Eko bekle, açıldı gibi. Tor. Da öldü ki adamlar.
Destleri yok.
Tara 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 birliğe vur, ölecek arsa adam Malis.
Oradan çıkamıyoruz ki.
Üstüne Eko vur şimdi üstüne, vur şimdi üstüne, vur.
Fulledim.
Vur hepsi düşecek, vur. En sondaki CC süperli seri. Patladı kes sonra en sondaki birliğe git. Van Paşa varsa des, varsa at, varsa at, varsa at. Varsa at birliğe vur, varsa at birliğe vur.
Apache pot bas attım onu.
O birliği kes. Hiç sevmem şımarık. Arkadaki birliği DBL buff atıyor.
Kür.
Vur ona.
Sağa gittim. Sağa gittim.
Destler Mokur'da hazır. At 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 Mokur, at Mokur'a Z basıyor.
Mokur kür. 10 yetişmiyor.
Arkama geliyor.
Abi arkana Eko.
Arkaya.
Tara tara torlu torlu ora torlu.
Adamsın.
En sondaki birliği Malis. Tokatçı.
Döndüm.
Sana tek attım abi. Del. En sağ mage gidiyorum. Yürü önüne.
One Punch bir LR atarım son günde.
Var, var.
Var mı link hazır? A atla vur abi buraya.
Var.
Tar oradan, tar oradan, tara tara. Tara oradan. Boyuyorum. Hepsi ölecek, vur.
Üç aşağı Kadir.
Evet, sol hazır. A atla vur.
Hazır.
Uyan var ha.
Düz vur, düz vur. Tor harcamayacağım. Düz vur oraya. Sansap.
Oğlum Mele bana yürüyor yandan. Kuruyan falan.
Bir fullledim ben buraya Emin. Emin burada mı?
Evet evet.
Ya tamam.
Dönelim mi?
Kör kör kör. Şu
Attım kür.
Döndük geri.
Kur'an'ı kessene. Kur'an'ı kes, Kur'an'ı kes Malis.
Yola birlik var Kadir, yola dön.
Beni alman lazım.
Bekle abi, şu üstümü tabii. Üstümü bir al. Üstümü bir al. Üstümü kes, üstümü kes.
Şu AM4'ye vursana Malis'le.
Üstümü kes.
Ice'liyim lan. Kür lan.
Eser Mage'de hazır.
Yürü sollu. Evet, attır istediğin zaman. Torlu.
Tut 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 tut.
Torlu torlu vur.
Attım onu. Attım sana tek.
Ben fullledim burayı Emin, fullledim.
Selamünaleyküm.
One Punch'a gitmedi, attım tek.
Yol geliyor.
Abi adam 10k gitmiyor ki anasını satayım ya.
Çek.
Küp küp küp.
Sabattım oraya.
Sorun yok.
Ha ben bir işeyip geleyim ya.
Geri geri çık, geri çık. 5 parti geri. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Gel geri gel.
Geri gel Dester bak burada.
Attım Salvador tek.
Ya ananı be.
Evet bekle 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 7 saniye.
Oğlum nasıl vuruyor bunlarla?
Kanka
Kullan, kullan,
Kadir tek yiyeceğim.
oraya ne vururuz var ya.
kullan, kullan. Mazi geri kullan.
Kadir bak tek yiyeceğim. Kadir çabuk 3, 2, 1 açıldı.
Kaç saniye, kaç saniye, kaç saniye, kaç saniye, kaç saniye.
Kör, kör, kör.
Atla vur, atla vur, atla vur, atla vur, atla vur. Timing'e bak, atla vur.
Selamünaleyküm.
Paketle vuracak.
Kanka.
10K, Emin 10K, Emin 10K,
Yok
Küp attı bana, küp
10K.
yok yok
Tara tara
attı.
yok.
tara tara kanka.
Kadir bana küp attı.
Baba dur o.
Kadir bekle, aynı pozisyon.
Attım oğlum.
Çekmen lazım beni.
5
Abi
Oğlum ne yaptık lan?
saniye, 5 saniye.
timing nasıl ama?
<laughs> Şuraya bak abi.
Timing 10 numara.
Çek beni, çek çek.
Ha, bekle Salvador bekle.
Ben son
Salvador'a yapmıyorlar artık.
Aldım Mobi orayı.
Kanka orası artık.
Emin son 5 dakika kayıttım, kullan buraları.
Çok iyiydi.
Aldım, aldım.
<laughs> Tam okey de geliyor. En sol hazır.
Bir paketlere.
Atla.
Vur üstüne, vur üstüne, vur oraya vur.
Direkt vurun, direkt vurun.
Vur oraya vur. Birliğe doğru vur. Tara oradan sür, tara oradan sür.
Tara tara tara.
Arkam mele gelecek. Düz dur, düz dur, düz dur, düz dur, düz dur, düz dur. Ya bakalım yarın da Zero'da deneriz. Bakacağız şimdi hangi server'ın taş yağı büyük.
Kadir kimseye çöp verme. Kimseye çöp verme, git NPC'ye sat diyen var. Bence doğru. NPC'ye sat, 10 tane
Kazanına vereceğim her şeyi. Komple A.
10 tane taşın şeyine ver. Borcunu ödersin.
A'dan Z'ye kazanına vereceğim abi. A'dan Z'ye. Bak şu adam inşallah kazanır. Veyahut da ne bileyim officer. 50 tane veren de olur. Ben de olur. Sıkıntı yok.
Abi benim içimden alacakaranlık geçiyor.
Bak buraya ben kazanırsam söylüyorum, buraya ben kazanırsam alın ses kaydını. Bana çıkarsa yarısını alacak kanalına, yarısını officer'a vereceğim. Emin.
Lego atsa mesela.
Emir nasıl baba? Lego atsa bile vereceğim. Sıkıntı yok.
Abi diğerleri ne olacak peki?
Demirci 35 abone olmuş Emin, kaçırıyorsun ya.
Abi sen konuşuyorsun ya, ondan şey yapmadım.
Ya da bizim MD borcumuz var. Bak adam bak geri tik yapıyor, görüyor musun? Dur, drop'a göre bakarız. Bir drop düşsün. <laughs>
Demirci 35. Kesene bereket kanka.
Alacakaranlık. Ama gönlüm alacakaranlıktan yana ya. Valla. Bak 57. alaya girmiş.
Benim de aklımdan o geçiyor da. Taraf tutuyor falan filan demesinler diye şey de yapmıyorum yani. Biz tarafsızız abi.
İnşallah. Eminim inşallah bir şey alacağız.
Kime kırıyoruz şu an? Abi çark sistemi.
Çar koç yani.
Abi Rakyon iddiaları topluyor. Tahmin. <laughs>
Şuradan bir DSMS alacağım ama bak bir şey verecek bana bu 110 tane de.
Alacakaranlığa 1'e 5 veriyor yani.
Emin bak görüyor musun abi bak. Hiçbir yarak yapmıyorum, 700 tane adam izliyor. PK atıyorsun 600. Götüm yırtıyorum PK'da. Allah sabır versin yani.
Harbi ha.
Bu Knight kitlesine Allah sabır versin yani, öyle söyleyeyim.
Abi chat'e sormak lazım. Şimdi chat'tekiler şimdi PK mı daha çok izlemek istiyor yoksa Maradona'da bu tarz yayınları mı daha çok istiyor?
Allah sabır versin abi. Başka bir şey demiyorum.
Onun anketini yapmak istiyorum ya.
Şu ses çok iyi ya. Bak terapi bak bak. Hadi oğlum bir kok mok verdi şu alacakaranlık bir.
Abi anketi açtım. Bakalım. PK mı çıkacak, Maradona mı çıkacak?
Emin ben oy verdim bu arada Maradona.
İstediğimizi izleriz kardeşim.
Ben Maradona oy verdim bu arada, haberin olsun.
Yani haklısın ya. <laughs>
<laughs> Yormuyor çünkü abi.
Sponsor olsa Maradona'da yapar Kadir.
Tabii canım. Yapılmaz mı ya? Pıt.
Kadir ne yapsa izleriz diyen var.
Küvet yayın yapsam izler misin abi? Kritik soru.
Abi PK şu an önde gidiyor. Bak az önce de Pandora önde gitti.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ondan sonra herkes Zero'ya gel dedi.
Bak ben o şeyde az önce ankette Maradona dedim. Beni yormuyor çünkü. Küvet izle.
Kadir hiç item falan bastın mı yayında?
Küvet izlemem ben diyor. Bastım tabii la. Benim Zero'da 9 çitim bastım ben ayaklık.
Abi benim item olsa sana bastırırım.
Kulladığının 4 parça şeyi vardı. Çitin şeyi. Çanta hazırladık. Ayaklık koydum onun seti ben tamamla dedim. Upgrade yapıyorum. Bir bak geçen akşam Levo yayın açmadı.
8.
Bana saldı çağır. İşte Mitri falan. Sponsor oldu o akşama. 8-10 geber neyse. 2K izliyordu kanal. Maradona geziyorum sadece işte Mitri basıyorum o bu falan. Anladın mı? M'de C'de altın üstüne getiriyorsam ortalığın. Yok.
Abi Asas Shell set attı.
Tamam işte Alacakranlı'la yapacağız onu artı 7.
Aşırı aleykümselam.
Emin bir de şu şey oranlarını düşürmüşler ya. Mesela buna çok bu satıyordu Black Gem'den. Bunu düşürmüşler. Belli. Gerçekten fazla atıyordu yani bu.
Kanka işte Levo'nun yayında 700 tane de 150 tane mi ne attı? Kadir PK çıktı kanka.
Boşarcım aleykümselam. Harbi mi?
İçerik olarak.
Ben Maradona dedim. Ben bile kaybettim. Burada bile kaybettik anasını satayım ya. Şuradan bir Eagle'ya falan ver de bari. Gazın adam.
Çok takılıyorsun izlenmeye devam et. Canın ne istiyorsa onu yap.
Abi izleme diyorsun da izlenme önemli yani. Öyle değil mi Emin'cim yani?
Yani bence de. Yani abi bir şeye emek veriyorsan bir şekilde emeğin karşılığını alsan iyi olur yani.
Bak ben bak bir yıldır yayın açıyorum bak 28.5 28.500 takipçi olmuş kanalda. Bir yıla.
Bakın kanka aynı şekilde ben de şey yaptım yani sinir oldum. Dedim ben gidiyorum Kadir'in chat'e yani. Gider ben okurum.
Ama
Asas'la da oynarsam PK. Peki hangi job mesela tercih edersiniz? Şimdi bu Kadir 5 job'un 5'inde oynuyor yani.
ben hepsi. Doğru diyor, doğru diyor adam. Bana şu son zamanlarda en iyi saran DB. Tarat Sabat baba yani yormuyor anladın mı?
Abi Priest diyen var.
<laughs> Press sarıyor ya.
Asas diyen var.
Press sarıyor. Asas çok beyin yoruyor ya. Ice Lerion. Bir de solo oynadığım için ben.
Twitch'teki Nightbot Emin yap. <laughs> CC Priest.
Emin değişebiliyoruz mu Hacı Öner bir dayı? Ben direkt Nightbot'un ismini Emin yazsam.
Kanka
Olmuyor değil mi o?
benim şeyimden bahsediyor. Kullanıcı adından bahsediyor.
He. Nightbot. Nightbot B2 yapsana kanka harbiden. <laughs>
Mage Team diyen var Kadir. Nova atmalı falan.
Yanarlı dönerli yani. Kadir'in CC'si efsane bu arada. Ben oynuyorum baba hepsini ya.
Kadir peki şey yok mu bir gün Serbozların partiye girip komut verme, Nova attırma falan? Abi şu an kazanan kişi money back yani 10 tane buz. Verdiği parayı geri aldı. Üstü kar. İnşallah bir Lego gelecek ya.
Laps laps diye. 37. taştan Lego geliyor. İnşallah.
Kazanan bile kaybettiği yayın mı geliyor yoksa?
Yo yo, daha 60 tane var abi. Niye ümidinizi kaybediyorsunuz ya? Her şey olabilir.
Abi şu an kazanan kişinin kaybetme ihtimali yok.
Yani bir baktın, bir tıkladın şuraya Heroes. Şurada Heros'u gördün. Olabilir böyle şeyler. Yani bilekten
TP Mage oynasın yormuyor.
o da yormuyor. Doğru diyor.
Abi TP Mage işte sarmıyor ama ya. Ben TP Mage oynuyorum mesela yayın falan açıyordum. Yok yani. Bu arada ben kendi kanalımın linkini de mi atsam ya? Bir dakika.
At at reis at.
Abi bir takibinizi alırım benim kanala.
Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım yani. Şu an anvilon modda.
75.000 TL'ye ortalama asas dizilir mi Pandora'da? Emin tavuğuna koyulan buffer çağrı. <laughs> Ardream ama. 1500'lük buff atıyor.
Yani en kötü 20 bus alacak. 20 bus olacak. Adam 10 tane şey veriyor. Unique at.
Chris Torip demiş ki en eğlencelisi Levonidas'ı izlemekte. Seri Spike kimsede item yok bam bam bam. Kanka aynısını Zero'da Mocker'la yapıyoruz zaten.
Evet var. Ama işte o level zaman daha farklıydı emin. Biraz daha azdı yani item seviyesi. Yani adam ikinci kaçıncı ayda? İkinci, üçüncü ayda Reb 15 silah vardı elinde. En iyi item 7, en iyi item 7 DS yani öyle söyleyeyim.
Shell'leri kazanan basacak gibi oldu. Buradan benim içimden Judy Belt geçiyor ama.
Kanka masas vs taktikleri verir misin? Abi asas oynadığım zaman anlatarak oynamaya çalışırım bundan sonra. Hep bana çok yazıyorlar ya. Adam bana bak Emin Instagram'da yazmış ki reis diyor. Sana zahmet klavyeyle şeyle çeker misin diyor kameraya koyup. Ne yapıyor, nasıl basıyorum tuşlara falan diye.
Abi Görkem öyle yapıyor mesela. Görkem'i izleyebilirsiniz o konuda.
Görkem 3 parmak Görkem yani.
Görkem kanka ben çözemiyorum Görkem'in nasıl oynadığını ya.
Millette 7 MD vardı.
6-7-8 minor elle hem skill vuruyor hem minor atıyor, tek parmağıyla R'ye basıyor falan.
O da Levo gibi takılıyor abi.
Görkem kim? Dost ve düşman.
Millette 7 MD 8 7 8 MD takıyorlardı aynen. Ya Zero başları çok iyiydi ya abi. Şu an bir şey söyleyeyim mi? Asas çok zevk vermiyor. Niye biliyorsunuz mu? Tamam oynuyoruz, ediyoruz, kesiyoruz da. Abi her taraf okçu. Bak gidiyorum mesela bir yere. İki adam kesiyorum tak. Arkadan iki parta geliyor seni kesiyor. Çok kalabalık abi serverlar. Aşırı kalabalık. Ağız tadıyla oynayamıyorsun yani.
Abi zaten şu an hani itemsiz bir char'la asas oyman imkansız. Ha, senin şeydeki char 40 LR var. Zero'daki char'da.
Ona skabelt koydum ya 70 şu an. Öyle deme. Ama çarı görüyorsun yani bak. Deliyor. Herkes şahit abi. Hakkını veriyoruz.
Ben de okçu oynarım. O kadar iteme paramı dayanır. Yani abi işte millet böyle düşünüyor.
Emin. Emin sen adamsın.
Ne oldu lan? İtem mi düştü?
Adamsın Emin sen. Emin adamsın.
İtem mi düştü lan?
Yok vallahi düşmedi. Dur şunları hızlı hızlı kıracağım ya. Vallahi Allah'ın bustan götürdü parayı yemin ediyorum.
Kadir bu invertörü bu kadar seri nasıl yapıyorsun bir anlat. Abi el alışkanlığı.
Abi o bir şey olmuyor bir de. Mesela bilgisayar oturduğum gibi o kadar hızlı yapamıyorum. 1x SC oynuyorum ondan sonra hızlanıyor. Mesela başlarda hata yaparım ben yine ve de.
Mesela XANTARES CS oynuyor. Şimdi o adamın CS oynayışıyla başkasının CS oynayışı eğimi aynı değil yani. Bu adam yıllarca aynı şekilde oynadıysa el alışkanlığı oluyor yani şeyde.
Abi şunları tabi.
Inventory'de.
Doğru diyor. Kazanına vereceğim ben. Şelmel her şeye vereceğim. Adam ne yapıyorsa yapsın. Kırar mı şey mi yapar.
Kadir bir şey atmazsa söver gibi olur mu peki şellere vermek?
Sıkıntı yok. Vallahi şu an yani zaten az katılımcı var. 120 tane kırdım. Yani şu o 5 tane alan 5 tane 50 tane veren kişi bile çok zarar olmaz yani alsa 10 20. Ama 10 tane verenler kâr edecek. %100 kâr yani. Oynama.
TC Pre'de denesen diyen var.
Yok ki DC pire. Var pire var içeride.
Abi PK var mı? Abi 6 saat PK attık az önce. Geç kaldınız. Tayfuni. Kardeşim abone ol.
Aa!
Mesela bildirim gelsin.
Emin.
Ne oldu lan ananı
Para ediyor mu la bu?
Kanka etmese bile aldık yani.
Amına.
Abi hayırlı olsun kazanan kişiye şimdiden. Abi nerede o?
Vallahi oğlum bu kanal güldürüyor ya ama başkalarını.
Abi o kadar dedik bekledik. 130 emmiş Kadir.
Evet çok iyi abi.
O kadar dedik bekledik.
Emin ben sana diyorum abi
Gelin katılın dedik. Uyarımızı yaptık.
bu kanal kazandırıyor diyorum yani. İnanmıyorlar. Bak 30 tane de busa gidiyor. Sadece buslar 60 60 70'im. Emin.
2 GB'ymiş lan, neyi 130 diyen var.
Dur hesap yapacağım şimdi. Bak 30 tane bus.
Abi şey var zaten.
Emin 30 tane bus oldu reis şu an. 30 buslar zaten 60 70'im.
Abi çok iyi.
AS'cileri say. Onlar da tek 300K falan.
Pazarcı yazdı bak ne kadarmış. Abi bitsin bakalım hemen fiyatına da pazar seyirciden.
Şuradan bir unique de almadım mı son 5 tane?
Bir Eagle Eye atsa okey yani.
DS de olur.
Hadi son 2'yi yavaş kır. 3, 2, 1, bas. Ananı satayım.
Yok. Olsun.
Abi büyük düşününce atmıyor Rakyon. Küçük düşündük. Mesela bak Lilimi attı.
Abi çıkan alır. Emin.
Abi hayırlı olsun şimdiden kazanan kişiye.
Abi bana çıksın lan, direkt yayın kapanır. Ah! Amına koyayım adam 5 taneyle girdi, alır tabi.
Abi hayırlı olsun. Ya çok da bir şey değişmiyor yani.
Yazdım. Yazdığıma bak. Ya yok dersen sana verecektim. Aa burada para eden bunlar. Tamam mı? Allah abi hayrını gör. Tonight Flames. Amına koydu gecenin. Vallahi git ben olsam ESC çağırırdım eve.